Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, abone olursanız kanalıma çok memnun olurum. Abonelik ücretsizdir. Bildirim zilini de açarsanız yeni gelecek videolardan haberdar olursunuz. Bakın arkadaşlar, bugün sizlerle şöyle prenses çamı, bakın saksılarımın içinde kalabalık ediyordu. Hem bu prenses çamını şöyle bir saksıya geçireceğim. Hem de sizlerle şöyle kısa bir bunlar hakkında sohbet edeceğim. Neleri sever, neleri sevmez. Bakın arkadaşlar, şöyle bir toprak hazırladım saksıyla birlikte. Şimdi öncelikle prenses çamı çok toprak aramıyor arkadaşlar. Bahçe toprağında da yetiştirebilirsiniz bu güzelliği. Öncelikle şu büyükten başlayalım. Şöyle bir aparatımız var. Bunu böyle kenardan fideleyelim şöyle. Öncelikle toprak seçmiyor. Bir de suyu seven bir türümüz bu. Bakın böyle çoğaltması da çok kolay. Böyle böleceksiniz. Fide yapacaksınız. İşte bu kadar. Böyle çok nazı niyazı olmayan bitkilerimizden arkadaşlar. Evet şöyle. Bakın. Gayet toprağı açıyorsunuz, yerleştiriyorsunuz. Daha sonra açtığınız yeri kapatıyorsunuz. O kadar hepsi. Bakın hiçbir zorluğu yok. Böyle bu şekilde açtım. Bakın bu şekilde yerini açtım. Şöyle. Daha sonra buraya bunu yerleştireceğim. Ve evet, bunları bu şekilde fidemizi yapalım. Bir dolu saksı prenses çamımız olsun bakalım. Biraz da aranjmanların içinde aslında güzel görünüyor da bunlar saksıda çoğalınca çok şey yapmıyor böyle. Diğer bitkilerin yerini kapladığı için onlara biraz sıkıntı oluyor. Eğer yeni yaptığınız bir aranjman varsa onun içinde gayet güzel olacaktır o. Ama böyle bu şekilde çoğalınca maalesef bu sefer de öbür bitkilerimizin yerlerini daraltıyor ve onların gelişimini engelliyor arkadaşlar. Böyle. Aslında sevdiğim bir tür bu güzellik. Böyle.
Hem çoğaltımı kolay, hem nazı niyazı yok. Böyle nazlanmadan güzelce büyüyen bir güzellik bu. Çoğaltması da gayet rahat arkadaşlar. Böyle işte zaten bakın dallarından kırılıyor böyle bu şekilde. Bunları böyle toprağa ekin. Oradan tekrar filizlenip büyüyor bu. Evet, bu şekilde. Şimdi bizim buralarda havalar biraz bir gün güneşli, bir gün kapalı, hiç belli olmuyor. Ben de korkuyorum, sukulentlerimi çok dışarı çıkaramıyorum. Aslında bir kısmı dışarıda. Ama maalesef korkarak bekliyorum. Herhangi bir dolu yağar, kar yağar diye de düşünmüyor değilim. Çünkü bayağı bir akşamları serin oluyor buralar. Sizin oralar nasıl bilmiyorum ama bizim buralar biraz sıkıntılı şimdi. Her an şey yapabilir böyle. Kar yağabilir bir şey var. Bayağı soğuk. Akşamları daha da bir soğuk zaten. Gündüz yine güneş açıyor. Böyle işte biraz kışın sıkıntı oluyor bunları, sukulentleri büyütmek. Yazın çok güzel oluyor. İşte yazın da biraz fazla aşırı sıcak olunca o zaman da yani her türlü bu bitkilerle uğraşıyorsak yani yazda, kışta sıkıntıyla karşılaşıyoruz arkadaşlar böyle. Yazın donacak diye, yazın sıcaktan yanacak diye korkuyoruz. Kışın da donacak diye korkuyoruz işte. Bakalım ne olacak böyle. Ama seviyoruz bu güzellikleri işte. Onun için de mecburen katlanıyoruz arkadaşlar. Evet.
Bayağı minik şeyler kaldı. Yapraklar. Bir de ben şu yaprağı alacağım arkadaşlar. Şimdi çoğaltma işlemi nasıl oluyor? Bakın böyle dalından kırın. Bu şekilde böyle uzayan dalları aralara ekin. Tekrar oralardan büyüyüp yeniden size bir kök sukulent olacaktır bu da iyice. Evet arkadaşlar. Bakın aranjmanların içinde olup da çoğalınca bazılarının böyle kökten çıkıyor. Haberim bile olmuyor ama bakın bunun rengi nasıl değişmiş. Şunlar gayet güzel yeşil, yemyeşil. Ama işte yani karışık saksıda olunca biraz sıkıntı oluyor. Yani bunu yetiştirirken hiçbir şeyden korkmayın arkadaşlar. Çünkü hem çabuk çoğalan bir tür. Yeni yetiştiriyorsanız zaten hiç korkmanıza gerek yok. Çünkü evet, rahatlıkla yetiştirebilirsiniz bunları. Şunları da artık aralara yerleştiririm. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir dolu saksı sukulentim oldu. Burada rahatlıkla büyüyecektir bu güzellik. Bakın. Bu da kopmuş hemen. Hemen kopuyorlar. Ben bunları yerleştirdiydim. Evet. Buralarını da daha sonra toprak dökelim. Dolduralım aralarını. Kökleri açıkta kalmasın. Bakın bu. Evet. Maalesef toprak kalmadığı için açığa çıkmış onlar. Böyle arkadaşlar. İçini de şöyle ara ara dökelim toprakları. Şöyle dolduralım aralarını.
Kökleri kapansın. Daha sonra koyun bir kenara, güzelce büyüsün bu güzellik. Evet arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın arkadaşlar.